Selamlar arkadaşlar, ben Retorik. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'e gelen yeni araçları inceleyeceğiz. Nasıldı? Güzel miydi? Bugün de böyle bir giriş yapayım dedim. Bir farklılık olsun dedim. Hep Fatih Fatih, bugün de Retorik'le giriş yapayım. Bir böyle devam ederiz herhalde. Güzelse yorumlardan belirtmeyi unutmayın. Böyle gir ya da Fatih daha güzeldi diye belirtmeyi unutmayın. GTA 5'e yeni araçlar geldi. Ben demiştim ki GTA 5'in son bölümü falan demiştim. Ama son bölümü değildi. Çünkü bir arkadaşımız da aşağı yorum atmış. Daha bir sürü araç gelecek diye özelliklerini ve isimlerine kadar detaylı bir şey vermiş. Ama ben bu önceki bölümlerde bu bilgiyi bilmiyordum. Sonradan aldım ben de, arkadaş sağ olsun. O araçlardan birkaçı geldi. Hepsi gelmedi. Bir sürü araç gelecekmiş ama 2 haftada bir, ayda bir falan böyle sıra sıra bize verecekler. Yani hepsini bir anda gönderip böyle elindeki ürünü bitirmeyeceklermiş. İlk aracımız burada Legendary Motorsport'ta gayet şık bir araç duruyor. İtalya. Baya güzel duruyor. Bu bölümde bunu inceleyeceğiz. Hatta ben direkt şöyle turuncu renginden sipariş veriyorum. Evet, aracımızı sipariş ettik. Şimdi diğer araçlara gelelim. Diğer araçlarda Sound'dan San Andreas'ta burada 3 tane araç gelmiş. Bir tanesi bu. Bedava. Şu an girip alabilirsiniz bu aracı. Bedava. Diğer ikisi de şu. Ya bunlar go-kart araçları. İkisi de go-kart aracı ama birisi yeni modeli, bir tanesi eski modeli. Bir tanesi klasik, bir tanesi yeni. Bugün aracı inceleyeceğiz ve oyuna bir şey daha geldi. Araç gelmeden önce şöyle bir göstereyim. Siparişini verdik gelene kadar. Arkadaşlar oyuna yılbaşına özel kar yağdı. Los Santos tamamen beyazlara büründü. Tamamen beyaz Los Santos. Oo bak bak, aynı araçlıyız bir de. Yarışalım mı? Atalım mı bir yarış? Benim araç biraz şey ya, çarptım ben buraya gelirken. Bakın şimdi. Üf. Bu karda bu arada ayrıca bir güzel yanlanıyor ya. Bu karda da işte yeni spor aracımızla gezeriz tozarız. Oyuna birkaç tane yeni bir şey daha geldi. Kardeşim ben gidiyorum. Şu arabayı alıp geleceğim, sonra tekrar yarışırız. Evet arkadaşlar, arabayı aldım. Bence bu haliyle bile çok şekil duruyor yani. Şu kapılardaki sağ soldaki böyle kanallar, hava kanalları, öndeki girişler falan rengini de güzelleştiririz. Umarım diyorum. Bunun da güzel modifiye seçenekleri varmış ve şu an fark ettim, arkasında siz hızlandığınızda açılan bir spoiler'ı var. T20'de de böyle bir şey vardı. Gayet güzel yani. Şimdi bunu götürelim, bir modifiye edelim. Evet, modifiyecimize geldik. Klasik modifiyecimize Ahmet abiye geldik. Bu Ahmet abi Los Santos Custom falan işte. Burada Ahmet abi çalışıyor. Ona geldik. Kolay gelsin Ahmet abi. Evet, hadi başlayalım şimdi. Zırhını tabii ki de fullüyoruz şimdi. Frenlerini de fullüyoruz. Bu bir şey söyleyeyim mi? Bence bu oyuna gelen şu ana kadar en hızlı araç bile olabilir. Bakalım. Aha. Bumper'lara girdik. Primary bumper. Tamamen karbon var ama turuncu detay güzeldi. Oo, yo, ne oldu lan? Ha tamam. <laughs> Yanlara şundan eklendi. Ama bu çok büyük değil mi ya? Uf, bilemedim bak. Şöyle büyük bir şey mi yapsak? Böyle.
Ya da böyle. Tamam, bir değişiklik olsun. Böyle büyük şeyden ekleyelim. Şimdi arkaya gelelim. Arkada ne var? Ha güzel bak, bu güzel. Secondary verdik. Oo, bu da güzelmiş. Yok tamam. Oo, bak öndeki gibi yanlardan şey çıkarttı. Bunu böyle bir şey mi yapsak ya full? Oo, oo. Abi oğlum bunlar ne? Çok güzelmiş bunlar. Bir saniye ya. Ne yapsam ya? Çok iyi duruyor. Bak bu güzel. Enfes zaten. Bu da çok şık. Böyle kenarlara doğru gitmesi çok şık. Bu aralarındaki en kötü ama yine de güzel. Bu da bak bu hepsinden. Hepsinden bu. Bir şey söyleyeyim mi? Hepsinden bas gitsin ya. Bas gitsin. Bakayım başka, aynen. Karbonları vardı. Araç zaten küçük karbon detaylı. Ben bunu full karbona boğmayacağım. Buna şeyini de motorunu da fullledik. Heh, şimdi egzoz çıkışlarına geldik. Bak böyle bir şey vardı. Orada çok güzel bir şey gördüm. Bunlar var. Bunlar normal. Bak bu halde güzel ama burada dörtlü ekleniyor. Sonra ne var? Oo. Kaç tane var lan burada? İkili ekleniyor ama içeri gömülü. Üçlü. Fena değil. Bir dörtlümüz yok mu? Yokmuş. Dörtlümüz yok. Şunu mu eklesek ya? Yok ya. Bu aracı bu yakışmadı bence. Bence yok. Bence bu arabaya bu yakışmadı. Şu gayet güzel ya. Şunu koydum. Güzel güzel. Şu anlık güzel gidiyoruz. Araç gayet güzel oluyor. Karbon yok abi. Kaputa karbon koymayacağım ben. Bu arada bunun sadesi var mı? Var. Bu fena değil. Şöyle biraz daha alttan bakalım. Heh. Böyle güzel. Yani bunu yok koymam. Bu da pek güzel değil. Bu olabilir. Bu güzel. Bak bunu beğendim. Bunun bir de karbonlusu var bak. Bu karbonlu güzel. Ben bunu koydum. Karbonlu güzel. Liberi'ye bir gelelim. Liberi'ye şöyle bir göz atalım. Tamam, Ferrari şeyi var. İtalya zaten. İtalya 3 tane şey çizgisi var. Siyah beyaz falan diyor. Oo. Aslında bir şey söyleyeyim mi? Bu arada siyah yapıp kırmızı detaylar eklesek nasıl olur? Deneyeceğim. Ya şu arkasında yazı yazmasa gayet güzel bu arada. Gayet güzel. Bu da olabilir. Bu biraz yarış aracına benzetti. Yok böyle olmasın. Evet, bu tam bir yarış aracı oldu. Yok ya, bu aracı yarış aracı yapmayacağım. Yok. Kamuflaj başka aracı da gelmişti ama yok ya. Ya bu kahverengi, bu griyi, ki bu gri de çok güzel bir şey aklıma geldi. Umarım şuradaki sarı çok göz almaz. Ben bir şeyler deneyeceğim. Bir şeyler deneyeceğim. Bunu sonradan girelim. Aynalar. Aynaların neyi var? Ha, karbon yapabiliyoruz. Ben bunu secondary'e ayarlayayım. Çünkü aklıma güzel bir fikir geldi. Şöyle plakayı siyah yaptık. Şimdi arkadan şey çıkışı yapıyoruz. Karbon panel olmasın. Bu gayet güzel. Bu yok ya, buna çok ısınamadım. Bu da çok iyiymiş. Bak ya bu ya bu. Bence öndeki gibi şey olsun böyle. Üst çatı abicim bu çok karbonlu bu arada. Aa bak şöyle iki çizgi geldi. Sırta iki çizgi. Fena değil. Üstten tek çizgi karbon. O çizgileri daha kıstı. Çizgiyi ekliyorum ben bu arada. Ha bu çizgi değil. Kenarları çıkarttı. Şöyle çizgi mi eklesek? Bence içeri gözsün. Küçük bir detay ama hoş. Hayır, arabayı satmayalım. Skirtlere gelelim. Bu güzel bak. Küçük güzel. Buna kesin hayvan gibi bir şey gelecek bak. Adım gibi eminim. Bak bak abi bu ne ya? Bu ne ya?
Bu kadar da abartmayalım ya. Bu neymiş? Bu mu? Yok, şu ya. Şu. Spoiler'a geldik. Bunun spoiler'ı zaten kendinden çıkmalı güzeldi. Abi karbon yeter ya, yeter. Abi ne karbon tutkusuymuş. Bunu beğenmedim bu arada ya. Yok, bunu beğenmedim. Bunu da beğenmedim. Yok mu güzel bir şey ya? Bunu da hiç beğenmedim. Bunlar ne oğlum, çok kötü bu. Fena değil. Bu fena değil. Aha. Bu neymiş ya? <laughs> İki tane kulak ekledi araca. Bak bu güzelmiş. Bunu karbon mu yapsak ya? Bu kadar karbona laf ettik, yapsak mı acaba? Bakayım şöyle önden. Yok, buna büyük bir spoiler koymayacağım. Şeyi merak ediyorum. Bunu koyarsam eğer şey olacak mı? Oradaki spoiler hala kalacak mı merak ediyorum. Bunu şey yapayım, olmadı değiştiririz. Arabayı indirelim. Bayağı yere yakın bu arada araç. Üf, çok iyi, çok iyi. Bu neymiş? Ha, şuradaki şey. Üstündeki şey. Secondary mi olsun? Her şeyi secondary yapalım. Baştakileri yapmadık ama ben onları ayarlarım hemen. Turboyu falan da şey ekledik. Şunun bence tekeri gayet güzel. Bunun rengine göre bir teker ayarlarız biz. Teker gayet güzel. Limo yapalım camları da. Bu şu bir renklere bakalım ya. Renkte ne varmış? Bu arada araç gayet güzel oldu ya. Şey falan umarım var dedik. Bak benim umarım dediğimde oluyor. Buna mat bir gri yapsak nasıl olur? Bir saniye bak, şuradaki öndeki ve arkadaki büyük ihtimal aynen şey olmadı. Secondary olmadı. Ben onları hemen bir secondary yapıp tekrar renklere gelelim. Tamam. Önlere detayları verdim. Şimdi bu araca böyle bir gri yapabiliriz. Bu şeyle de uyar. Buna turuncuya yakışıyor da turuncu yapmayacağım. İtalilere bu arada oyunda iki tane daha İtali var. İtalilerin hepsinde mat kırmızı çok yakışıyor. Mat kırmızı, yani kırmızı her şeye çok yakışıyor da mor koymayacağım. Aa, bu yeşil zaten kapalıymış. Metalikten bir şeye bakalım. Ama metalik hiçbir livery'e uymaz. Bir şey söyleyeyim mi? Aynen. Uymaz. Bu aracın zaten kendisi çok güzel de. Ben bir şey deneyeceğim ya. Bir şeyler deneyeceğim. Oradan videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, araba bitti. Bence efsane oldu. Şöyle bir ışığa da çıkarayım. Şimdi araca ne yaptım derseniz araca bir gri ekledim. Öndeki bumper'ı değiştirdim. Çok büyüktü. Kırmızı çok fazla oluyordu. Onu değiştirdim. Böyle kırmızı yaptım. Etraftaki detayları, içini, lambalarını, tekerleğini, önünü, sağını, solunu, her yerini kırmızı yaptım. Detay olarak bayağı güzel oldu. Ve spoiler istediğim gibi, yani umduğum gibi açılabiliyor. Yanında bakın şöyle küçük şeyler eklemiştik. Böyle çıkıntılar eklemiştik spoiler olarak. Ama hala bizim açılır kapanır spoilerımız duruyor. Bu gayet güzel oldu. Ve araç gerçekten hızlı. Karda da iyi kayıyor. Allah ya kardeşim, ne yapıyorsun ama ya? GTA burası, kırmızı ışıkta mı beklenir ya? Bu arada arkadaşlar GTA'da yılbaşı hediyesi olarak geldiğinizde size mermilerinizi ve birçok silahınızı dolduruyor. Ve size bir silah daha veriyor. Onu göstereceğim. Onu göstereceğim, bir silah hediye veriyor. Oyuna girdiğinizde büyük ihtimal bana şu an vermedi ama eski güncellemelerden hatırladığım kadarıyla 500.000 dolar veriliyor. Bu GTA'da çok kolay harcanılacak bir para olsa da kazanması zor bir para. Yani heistlerde bile 500.000'i zor veriyor.
Bu arada bizi bombalamaya çalışıyorlar. Şu an tabii ki de oyundaki en hızlı araç var. Ama araç kardan dolayı yanlıyor. Şöyle bir dümdüz gidelim. İşte bence gerçekten oyundaki en hızlı araç olabilir. Ve çok hoş da yani. Araç bayağı hızlı ve gerçekten çok hoşuma gitti. Aracın kendisi zaten bayağı detaylı. Ve kendim de birkaç detay ekledim. Kırmızı falan yapınca gayet güzel oldu. Gri kırmızı gerçekten güzel gidiyor. Kırmızı zaten bütün araçlara güzel gidiyor ama gri ile kırmızıyı kombolamak daha ayrı bir güzel oldu. Silahçıya da geldik. Size hangi silah bedava verdiğini göstereyim.
Now that is quality right there.
Buradaki bazuka, bu aslında bir havai fişek. Bunu gösteriyor. Bu size bedava veriliyor zaten. Bunu mermisini de veriyor size. Full bir şekilde veriyor. Siz bunu satın alabiliyorsunuz. Bu arada yılbaşı dışında bu mağazada yok.
Well, the breakdown of society is inevitable, friend.
Yani bunu girip alırsanız alabiliyorsunuz.
Hope you'll be ready.
Bende de yoktu. Bu yılbaşında aldım. Rockstar böyle küçük bir hediye veriyor.
I can tell we are gonna get along famously.
Bir de 500.000 dolar verecek. Büyük ihtimal verecek. Diğer bütün yılbaşılarda bu 500.000 doları vermişti. Büyük ihtimal verir. 500.000 olmasa da 200 verir. Öyle bir şey verir. Ya bu arada arabaya bayıldım ya. Karda falan da çok iyi. Orada kar çok güzel ya. Cidden hissettiriyor bu arada. Yani karda gittiğinizi hissettiriyor. Oy! İki teker üstünde 360, 360. Üf. İşte mükemmel bir araç sürücüsüyüm. Yani yarış pilotu da diyebilirsiniz bana. Yarış pilotu Fatih de diyebilirsiniz. Ben böyle hep fail olmak zorunda mıyım ya? Bu arada şeye gidiyorum. Şu an neredeydi o? Sahile gidelim. Çünkü büyük ihtimal yılbaşına özel yeni şeyler de geldi. Kıyafetler zaten gelmiştir. Yılbaşına özel yeni maskeler de gelmiştir. Onlara bir bakalım. Evet, maskecimize de geldik. Biraz arabayı çizdik. Çok küçük bir çizdik. Şuradan bir maskelere bakalım. Evet, yeni gelen bunlar. Kurabiye maskeleri, büyük anne maskeleri. Evet, bayağı garip şeyler var. Evet, böyle bir sürü yılbaşı ağacı şeyi gelmiş. Noel Baba şeyi de gelmiş böyle. Güzel güzel kurabiyeler gelmiş. Hepsi bu arada bedava, yani buraya gidip hepsini alıp sonradan giyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeyde deneyelim. Son olarak şöyle kardı durdurduk. Böyle enfes arabamızın yanında durdurduk. Son olarak da şu, nerede bizim hayvan fişeklerimiz? Şunları bir deneyelim. Buu, bakın. Yılbaşınız kutlu olsun arkadaşlar. 2020 umarım sizin için çok iyi geçer. Hepimiz için iyi geçer. Piçiu.
Evet. Yılbaşınız kutlu olsun. İyi yeni yıllar dilerim. Böyle de sizin yılbaşınızı kutlayayım dedim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün yeni enfes bir aracı inceledik ve güzel yılbaşı ile birlikte gelen şeyleri inceledik. Diğer araba modifiyeleri de yolda. Sakın onları da kaçırmayın. Gayet güzel araçlar gibi duruyorlar. Bugünlük benden bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve hala kanala abone olmadıysanız aşağıdan abone olabilirsiniz. Farklı GTA bölümlerinde veya daha farklı oyunlarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay.